Fenerbahçe'de şimdi de Gökhan Gönül üzerinden bir kara propaganda başladı. İddialara göre Ali Koç yönetimi tarafından Domenico Tedesco'nun yardımcısı olarak göreve getirilen Gönül yeni yöneticileri tanımadı. Hatta üç ila bir lig Dinamo yenilgisi sonrasında Zagreb dönüşü uçakta kendisini oyun ve yenilgi hakkında sorgulamak isteyen yönetici ile tartıştı. Sadettin Saran ve yönetimi ile ilgili sürekli dezenformasyon yayan sosyal medya hesaplarının iddiasına göre Gökhan Gönül'ün işine son verme kararı aldı. Ancak pazartesi günü Saran ile görüşecek olan Fenerbahçe'nin eski futbolcusu ve altyapı sorumlusu Semih Şentürk'ten ise farklı bir açıklama geldi. Eski takım arkadaşıyla konuştuğunu savunarak şu açıklamayı yaptı. Gökhan Gönül'ün başkanla hiçbir sıkıntısı yok, hoca bizi dinlemiyor diyor. Gelen bilgiler ise Gönül'ün kovulmadığı, tam aksine Tedesco ile çalışmak istemediğini Sadettin Saran'a ilettiği yönünde, hatta yine konuşulanlara göre Aykut Kocaman göreve gelmesi durumunda Gökhan Gönül'ün devam etmesini istiyor. Eski oyuncusundan antrenör olarak yararlanmak istiyor. Gönül'ün ya da Fenerbahçe yönetiminin kısa süre içinde bir açıklama yaparak sosyal medyada devam eden kara propagandayı önlemek istedikleri gelen bilgiler arasında.